Gençler herkese merhaba. Palme Yayın Evi'nin AYT denemesinden şöyle 25. soruyu sizlerle birlikte bir çözmek istedim. Bu soruyu gerçekten de çok beğendim. Soruyu birlikte bir değerlendirelim. Şöyle bir y eşittir fx kırmızıyla y eşittir fx doğrusu grafiği verilmiş. Fonksiyonun grafiği. O noktada da x0 noktasında da bir teğet doğrusu ve x eksenine pozitif yönde teta derecelik bir açı yapmış arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde orijinden geçen diye belirtilmiş. Yani o zaman şu cümleden benim hemen f0 eşittir 0 demem gerekir mi? Evet. Fx fonksiyonunun grafiğini üzerindeki herhangi bir x0 apsisli noktasından çizilen teğet doğrusu. Teğet doğrusu da bana türevi hatırlatıyor. X ekseni boyu ile pozitif yönde teta derecelik açı yapmaktadır. Teta bir dar açı olmak üzere tan teta art çarpı f kare x0 eşittir x0 eşitliği sağlandığına göre f6 değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi soruda ilk başta ne yapacağını düşünmek epey zor ama bak şunları zaten biliyorsun. Bu hangi noktada teğet çekilmiş? X0 noktasında. O zaman f'in türevinde x0 bana eğimi verecekti. Doğru mu? Peki eğim neye eşittir? Aynı zamanda neyden bulabilirsin eğimi? Tanjant alfa. Hatta burada teta olduğu için tanjant teta'dan bulabilirim. O zaman ben tan teta yerine f'in türevinde x0 yazabilirim artık. O zaman arkadaşlar şuradaki tanjant teta yerine f'in türevinde x0 yazdıysak bir de f kare x0 var. O da eşittir x0. Şimdi bu değişkenleri aslında x0'ları x'e çevirebiliriz. Yani şöyle yazabilir miyim? F'in türevinde x çarpı f kare x eşittir x yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi gelin biz burada ne yapalım? Bir integral alalım. O zaman burada bir tane dx yazmak zorundayım. Burada aynı şekilde bir tane dx yazmak zorundayız. Şimdi burada fx'e u dersek, bak fx'e u dersen ne geliyor? Diferansiyel yani türevini aldığında f'in türevinde x çarpı dx, o da du olacak, doğru mudur? O zaman bak f'in türevinde x ile dx burada vardı zaten. Bunlara du, o zaman burada u kare dersek u kare çarpı du eşittir. Zaten integral x dx'in de integralini bildiğin yoldan alacaksın. X kare bölü 2 artı c geldi. U karenin de integrali u küp. U küp bölü 3. Doğru mudur? Buraya artı c yazdığın için buraya bir daha artı c yazmana gerek yok. Neye u demiştik? Fx'e. O zaman burası fx'in küpü, hatta f küp x bölü 3 eşittir x kare bölü 2 artı c geldi. Şimdi soruda hatırlarsak şurada f0 eşittir 0 vardı. O zaman x'e 0 verdiğimde 0 eşitlemem gerekir. F0'ın karesi 0.
0'ın karesi değil küpü pardon. Yine 0 her türlü bölü 3 eşittir. X'e de 0 verdim. Yani C buradan kısaca 0 geldi mi? Evet geldi. C'yi iptal ettik. Şurada f küp x bu tarafa geçiyorum. F küp x bölü 3 eşittir. X kare bölü 2 kaldı. X kare bölü 2 kaldı. Benden f6 değerini istemişler. Götürüp x'in yerine f6 yazarsak, x'in yerine 6 yazarsak f küp 6 bölü 3 6'nın karesinden 36 bölü 2'den 18, 18 kere 3 54. F küp 6'nın değeri 54 geldi. Bir de her iki tarafın küp kökünü aldığımda küpler gittiği için f6 değeri de çıktı arkadaşlar. F6 değerimizde burayı da şöyle düşünelim. 27 çarpı 2'den küp kök içerisinde 27 küp kök dışına 3 diye çıkacağı için 2 de küp kök içerisinde kalır. Cevabım da 3 çarpı küp kök 2 gelecektir. O yüzden doğru cevabım Ceyhan olacaktır. İşlemi bol, türevi var, integrali var, teğet, tanjant, yani en az 3-4 kazanımlı bir soru. Soru gerçekten de şahane bir soru. Çıkma ihtimali var mı? Yani %70-80 çıkma ihtimali olan bir sorudur arkadaşlar. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.